Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz karnıyarık. Çok az yağ ile hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif. 7 adet patlıcanımı alacalı soyup tuzlu suda beklettim. Ve yıkadıktan sonra havlu kağıt ile kurutup fırın tepsime diziyorum. Üzerine fırça yardımıyla 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ sürüyoruz. Her yerine fırça yardımıyla mutlaka iyice sürelim. Ve daha önceden ısıtılmış 200 derecede fırında patlıcanlarımızın pişip kızarana kadar fırına veriyoruz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Patlıcanlarımız fırında pişerken biz de harcımızı hazırlayalım. 1 kilo kıymamı ısınmış tavaya alıyorum. Rengi dönüp sulanıp suyunu çekene kadar kıymamızı pişiriyoruz. Kıymanız yağlıysa yağ eklemenize gerek yok. Kıymanız yağsızsa yarım çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıymam suyunu çekti. Hazırlamış olduğum 1 adet kapya biberi, 1 adet kuru soğan ve 1 adet de yeşil biberimi yemeklik doğrayıp ekliyorum. Mutlaka kıymanın suyunu çektikten sonra ekleyin. Ekledikten sonra soğanlar ve biberler yumuşayana kadar tekrar kavuruyoruz. Karnıyarık hem bu şekilde daha lezzetli ve daha pratik oluyor. İç harcı hazırlayana kadar patlıcanlarımız da kızarmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi bir iki dakika kızarttıktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekleyip salçayla birlikte tekrar kavuruyoruz. 1 adet domatesin kabuğunu soyarak ekliyoruz. Domatesler içerisinde tamamen eriyene kadar kısık ateşte ve kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Tuz miktarını siz kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, fırından aldım. Patlıcanlarım çok güzel pişmiş ve kaşık yardımıyla içerisini bu şekilde yarıp açıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı içerisine doldurup kullandığımız aynı tavada 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı suyu çalkalayıp bir taşım kaynatıyoruz.
Ve hazırlamış olduğumuz patlıcanların üzerine ekliyoruz. 1 adet biber ve 1 adet de küçük domatesi dilimleyip üzerine düzeltiyorum. 180 derecede yüzeyi tamamen kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.